Ne güzel araba. Hepsi senin mi?
Evet, benim. Yalnız garajımda duranlardan sadece bir tanesi.
Demek çok kazanıyorsun.
He öyle. Zamanında çok çalıştık güzelim. Olmadı. Sonra babamın çakmak koleksiyonuna milyon dolar veren birileri çıktı. Biz de verdik Zippo'yu, aldık cukkayı. <laughs> Yahu sen de köpürttükçe köpürttün be yavrucuğum. Senin adın ne bakayım?
Su.
Su ha? Aa. Yalnız ben buralarda suya sabuna dokunur kimseleri göremedim.
Yıllardır seni bekliyorum desem.
Ya ben de bu arabayı burada bırakıp senle ayyuka çıkalım desem.
Ayyuka mı? Nedir ayyuka?
Bilmem. İnsanlar cümle içinde kullandığına göre herhalde bir anlamı vardır değil mi? <laughs> Hadi gidelim.
Gidemezsin.
Bismillah Osman amca, fakat sen...
Ben ya. Ama senin borçların ayyuka çıktı. Babana borcun var, anana borcun var, kardeşine borcun var, patronuna borcun var. Bir de bu kızı benim eve soktun, ondan da kira borcun var. Yürü gidiyorum.
Aman aman nereye gidiyorsunuz Osman amca? Ben bu kıza gönül koymuşum, yapmayın ya.
Aa, borçlarına istinaden ona haciz koydum.
Ya ne hacizi, sular idaresi misin sen ya? Aa, gönül hoca yengem.
Efe, bak bu sana gelmiş. Ayağında da bir mesaj var bak.
Mesaj mı? Ne mesajı ya? Dur bakayım. Ah. Heh. Ne mesajı ya? Fatura bu. Allah'ım fatura. Uçan kuşa bile borcum var ya. Ben bunları nasıl ödeyeceğim? Fatura, fatura, fatura.
Ödeyeceksin.
Aa! Araba! Araba! Aa! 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 Nasıl ödeyeceğim? Nasıl ödeyeceğim? Ödeyeceğim, ödeyeceğim, ödeyeceğim.